Şimdi düşünün. Kamp yapmak için tek başınıza ormana gittiniz. Her şey normal bir şekilde devam ederken çalıların arasından bir ses duydunuz. Ve bakmak için o tarafa gittiniz. Issız ormanda sese doğru yürürken çok fazla ilerlediğinizi fark edip geri dönersiniz. Ve karşınızda biri vardır. Bu kişi büyük anne görünümlüdür. Beyaz bir elbisesi ve bir sopası vardır. Size sopasıyla vurup sizi bayıltıp evine götürür. Peki bu büyük anne görünümlü kişi kim? Bu Granny. Benim de birçok videosunu çektiğim Granny'nin gizemli hikayesini bu videoda anlatacağım. Ama öncesinde yeni bir Instagram hesabı açtım. Daha çok yeni bir hesap, takip edebilirsiniz. Ve kanalımın büyümesine destekte bulunmak için abone olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Biz herhangi birisiyiz. Kim olduğumuz ve cinsiyetimiz belirsiz. Granny'nin sopasıyla bayıltılıp onun evine geliyoruz. Burada 5 günümüz var. Eğer 5 gün içerisinde buradan kaçamazsak Granny bizi farklı ölüm yöntemleriyle öldürüyor. Tabi bizim iki tane kaçış yöntemimiz var. Birinci yöntem arabanın tüm parçalarını toplayıp kaçmak. İkinci yöntem ise ön kapının tüm anahtarlarını bulup kapıdan kaçmak. Granny bir psikopat. Kendi tasarladığı bir giyotini var. Evde detaylı bir gezim yaparsak giyotinin şablonlarını bulabiliyoruz. Tabi Granny'nin tek kurbanı biz değiliz. Buraya daha önce gelen kurbanlar da var. Hatta o kurbanların kalıntılarını görmemiz mümkün. Yerdeki kanlar, gördüğümüz notlar, hepsi buraya önceden gelen kurbanların kalıntıları. Oyunda bulduğumuz parçaları birleştirip pompalı tüfek yapabiliyoruz. Ama bununla Granny'yi vurduğumuz zaman Granny sersemliyor. Ama Granny ölmüyor. Sadece bir süreliğine etkisiz hale geliyor. Peki neden? Çünkü Granny ölümsüz. Granny insan dışı bir varlık. Evde biraz daha gezindiğimiz zaman bir beşiğe rastlayabiliriz. Bu beşik boş. Ne bir bebek ne de başka bir şey var. Ama evde bulduğumuz ayıcığı beşiğe atarsak Slendrina ortaya çıkıyor. Eğer ki kanalımı takip ediyorsanız Slendrina'yı tanırsınız. Birçok videosu var kanalımda. Neyse, konudan sapmayalım. Slendrina bize hiçbir şey yapmıyor. Sadece orada duruyor. Slendrina'yı orada bırakıp evi gezmeye devam edersek kolları asılmış birine rastlıyoruz. Kendisinin adı Angeline. Angeline Granny'nin kızı. Peki Angeline'i kim öldürdü? Angeline'i Granny öldürdü. Child of Slendrina. Bu oyunun da videosunu çektim. Açıklamada linki var. İsterseniz izleyebilirsiniz. Peki neden Child of Slendrina'dan bahsettim? Çünkü bu oyunun Granny evreniyle bir bağlantısı var. Slendrina'nın ve Slendrina'nın babasının ölümüyle ilgili bir not buluyoruz. Peki Slendrina'nın babası kim? Slenderman. Yani ikisi de bu evrende öldü. Child of Slendrina oyununda bulduğumuz notta şunlar. Notu yazan Slendrina. Slendrina ve babası orada zehirlenip ölüyor. Onları zehirleyen Angeline. Bu sebepten Granny onu ölüme terk ediyor. Birinci oyunun hikayesi bu kadardı.
İkinci oyuna geçince Granny'nin yanına Grandpa ekleniyor. Grandpa, Granny gibi psikopat. Öte gezinince Slendrina'nın kocasının tabutunu bulabiliyoruz. Bir fotoğrafta Granny, kocası ve çocuğunu görüyoruz. Bu çocuğu Granny 2 oyununda bulabiliyoruz. Çocuğu yaraladığımızda Slendrina'nın kırmızı gözleri kafamızın üstünde bizi izliyor. Bu Slendrina'nın çocuğu olduğunun ikinci kanıtı. Birinci kanıt resimde görünmesi. Çocuğuna zarar gelince sinirleniyor Slendrina. Bu oyunun birinci oyundan farkı bir kanalizasyon olması ve içinde ahtapot beslemeleri. Hatta kanalizasyona düşünce ahtapot tarafından yeniliyorsunuz. Üçüncü oyuna gelince evde kameralar görebiliyorsunuz. Bir ve ikinci oyuna kıyasla karakterimiz kendisi giriyor eve. Bu oyunda yine Slendrina var ama bu sefer ona kendimizi sevdirebiliyoruz ve bize yardım etmesini sağlayabiliyoruz. Bir ve ikinci oyundaki gibi kaçmayı beceriyoruz. Yani sonuç olarak Granny'nin kızı Angel'ın kocası ve kızını öldürmesiyle Granny bu hale geliyor. Bu videomuz bu kadardı. Abone olup kanalımın büyümesine destekte bulunabilirsiniz. Hedefim 100.000 abone olmak. Hoşçakalın.